Merhaba sevgili dostlarım. Bu videoda otizm nedir, atipik otizm nedir, nasıl meydana gelirler, oluşmamaları için neler yapmak gerekir, nelerden uzak durmak gerekir, otizmden veya atipik otizmden nasıl kurtulunur, nasıl engelli raporu alınır, alınan engelli raporuyla nasıl REM'e başvurulur ve nasıl ücretsiz eğitim alınır, alınan engelli raporuyla nelerden yararlanılır, evde bakım maaşı, ÖTV muafiyetli otomobil, engelli maaşı gibi imkanlardan nasıl yararlanılır, diğer tüm fayda ve indirimleri nelerdir hepsini öğreneceksiniz. Ailenizde, çevrenizde otizmli veya atipik otizmli çocuğu olan tanıdıklarınız varsa mutlaka videomuzu tavsiye edin arkadaşlar. Ne kadar çok kişiye ulaşırsa videonun o kadar çok faydası dokunur. Bize gelen mesajlarda otizmli çocuğu olup da devletin sunduğu imkanlardan bir haber olan birçok aile görüyoruz. Hayat zaten yeterince zorken indirim ve faydalardan yararlanmayarak bu zorlukları katmerliyor aileler. Tüm bunların yanı sıra hamile iseniz otizmli çocuk doğurmamak için veya hamileyken bebeğinizin otizmli olmaması için bilimsel tavsiyelerde bulunacağız. Baştan sona izlemenizde fayda var arkadaşlar. Otizm genellikle ilk 3 yaşta başlayan ve hayat boyu devam eden, kişinin etrafıyla sözel ve sözel olmayan şekilde uygun ilişki kuramaması şeklinde ifade edebileceğimiz gelişimsel bir bozukluktur. Günümüzde basit testler ile tanısı erken konulabilmektedir. Erken tanı ve uygun rehabilitasyon programı bu vakaların hayata kazandırılmasında büyük rol oynar. Otizmin nedeni tam olarak bilinmemektedir. Genetik olduğu düşünülmektedir. Erkeklerde kızlara oranla daha sık görülür. Otizmlilerin %70'inde zeka geriliği vardır. %10'unda ise üstün zeka görülebilir. Otizm ile birlikte dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, duygu durum bozuklukları ve epilepsi de görülebilir. Otizm belirtileri nelerdir? Bir çocuğa otizm tanısı konulabilmesi için aşağıda sayılan belirtilerden en az 6 tanesini taşıyor olması gerekir. Sosyal etkileşimde yetersizlik, göz teması kuramama, yaşıtlarıyla ilgilenmeme ve oyun oynamama, normal mimik ve duygusal ifadeleri göstermeme, etkileşim başlatma ve sürdürmede zorluk, İletişim bozukluğu, konuşamama, aynı kelimenin sürekli tekrarı, konuşan çocuklarla iletişim kurmaya çalışmama, hayali veya sembolik oyunlar oynamama, hayali oyunlar kuramama, tekrarlayan basit aktiviteler, sürekli aynı rutin hareketleri tekrar etmek, bir nesnenin bir parçasına aşırı takıntılı olmak, duygusal olarak uyarılamama veya aşırı tepki.
Ayrıca otizmli çocuklar aşağıda sıraladığımız belirtilerin çoğunu gösterirler. Göz teması ya yoktur ya da kısıtlıdır. Adı ile seslenince tepki vermezler. Aşırı hareketli veya hareketsiz olabilirler. Çevreleri ile ilgilenmezler. Sarılma ve öpme gibi fiziksel temastan hoşlanmazlar. Konuşmada gecikme vardır. İnsanlarla iletişim yerine cansız varlıklarla ilgilenirler. Topluluk içinde yaşıtları ile diyalog kurmazlar, oyunlara katılmazlar, kendilerini izole ederler. Konuşmayı öğrenseler bile hep aynı kelimeyi tekrar ederler. Konuşmayı iletişim aracı olarak kullanmazlar. Uygun olmayan cümleler kurar, kalıp gibi konuşurlar. Konuşma şekilleri ve ses tonları tek düzedir. İlgisiz bir şekilde her şeye gülebilir veya kıkırdayabilirler. Bir cismin bir parçasına takıntılı olabilirler. Örneğin sürekli arabanın tekerleğiyle oynamak gibi. Bazı objelere aşırı bağlanabilirler. Düzen takıntıları vardır. Rutinleri bozulduğunda hırçınlaşabilirler. Tekrarlayan bir hareketi, örneğin el çırpma, zıplama, kendi etrafında dönme, sürekli öne arkaya sallanma, kanat çırpma gibi yaparlar. Normal çocuklar gibi hayal kurarak oyun oynamazlar. Arabaları dizer, sürekli tekerini çevirirler. Sürekli aynı oyunları oynarlar. Bazıları çok inatçı ve hırçın olabilirler. Sosyal ortama girdiklerinde aşırı korkup tepki verebilirler. Sıklıkla yemek yeme bozukluğu gösterirler. Kendilerine ve etrafındaki eşyalara zarar verebilirler. Tehlikeye karşı duyarsızdırlar. Acıya karşı duyarsızdırlar. Yapılan espriyi veya imayı anlamazlar. Normal öğrenme metotlarına duyarsızdırlar. Otizm tedavisi nasıl olur? Otizm tedavisinde erken teşhis ve tedavi büyük önem taşır. Tedavinin amacı otizmli bireyin sosyal ve bireysel yeteneklerini geliştirmektir. Bu amaçla davranışsal eğitim ve özel terapiler uygulanır. Uygulanacak tedavinin aileye uygun olması da önemlidir. Konuşma terapisi, motor yetenekleri arttırmaya yönelik terapiler, sosyal iletişim becerisini kazandırmaya yönelik terapiler uygulanan tedaviler arasındadır. İlaçlar depresyon, dikkat eksikliği, hiperaktivite, obsesif kompulsif bozukluk gibi otizme eşlik eden durumlarda kullanılabilir. Otizm tedavisinde ebeveyn eğitimi de son derece önemlidir. Otizm konusunda ailelere destek veren yasal sivil toplum kuruluşları da vardır. Yetişkinlikte otizm. Erken tanı konmuş ve yeterli tedavi edilmiş bazı yetişkin otizmliler çalışabilir ve kendi kendilerine yaşayabilirler. Zeka geriliği olanlar ve konuşamayanlar sürekli yardıma ihtiyaç duyarlar. Bunun yanı sıra üstün zekalı otizmliler birçok alanda resim yapma, müzik aleti çalma gibi başarılı olabilirler. Ancak sosyal becerileri her zaman sınırlıdır.
Çocuğunuzun davranışlarının diğer çocuklardan farklı olduğunu düşünüyorsanız, yukarıda saydığımız belirtilerden bazıları çocuğunuzda varsa hiç vakit kaybetmeden bir çocuk psikiyatristi ile görüşmelisiniz. Unutmayın, otizmde erken tanı ve tedavi çok önemlidir. Peki otizm genetik midir? Otizm tanısı alan çocuklarda otizmin geçerli tek bir sebebi yoktur. Otizmli çocukların belli bir kesiminde tıbbi unsurlar saptanmaktadır. Otizmli çocukların kardeşlerinde de otizm olma riski %10 ila %18 arasında değişmektedir. Ailede otizmli birinin olması durumunda bu riskin %32'ye kadar çıktığı tespit edilmiştir. Tıbbi unsurların yanı sıra davranışsal faktörler ve aile ortamı da otizmde etkilidir. Otizm konusunda araştırmalar, otizmli bireylerin beyinlerinin farklı çalıştığını göstermektedir. Onların beyin hücrelerindeki kimyasalların iletiminde ve beyinlerindeki kimyasal dengede sorunlar vardır. Çeşitli araştırmalar X kromozomundaki bir genin mutasyona uğraması sonucunda otizm oluştuğunu vurgulamaktadır. Çocuğun anne karnındayken genetik bozukluk olması otizme sebep olabilir. Genlerin bozulması da ilaçlar ve radyasyonla olabilmektedir. İletişim ve sosyal etkileşim ile genlerin bozulmasının bu duruma yol açtığı ifade edilmektedir. Sözü edilen durumlar otizmin genetik sebebini açıklamaktadır. Ama otizmi anlamada tek başına yeterli değildir. Otizme ilişkin neden ve nasıl oluştuğuna ilişkin tartışmalar hala devam etmektedir. Otizm konusunda birçok faktörün otizme yol açtığı konusunda ortak fikir bulunmaktadır. Çocukların geçirdiği hastalıklara bağlı olarak gelişen beyindeki bozulmalar otizme sebep olabilmektedir. Anne ve babanın yaşının fazla olması, annede D vitamini eksikliği gibi durumlar da otizmin olası nedenleri arasındadır. Doğum sırasında yaşanan sorunlar da otizmin nedenleri arasındadır. Bebeğin oksijensiz kalması ve kan akımının tam sağlanamaması gibi durumlarda beynin zarar görmesi sonucu otizm açığa çıkabilir. Otizm günümüzde çok daha hızlı artış göstermektedir. Yaklaşık her 68 çocuktan birinde otizm saplanabilmektedir. Bu durumun ortaya çıkmasında metal içerikli aşılar, çeşitli virüs aşıları, metal içerikli ilaçların fazla kullanılması, antibiyotik kullanımının yaygınlaşması, yeterince omega 3 alımı olmaması, besinlerin tarım ilaçlarından ve ağır kimyasallardan yeterince temizlenmemesi gibi çevresel unsurlar da oldukça etkilidir. Otizmli çocuklarda çeşitli sindirim problemleri de görülmektedir. Bu konuda otizmli çocukların beslenmeleri de oldukça önemlidir. Doğum öncesi, doğum sonrası ve doğum sonrası dönemleri etkileyen dış faktörler de otizme neden olur. Rahimdeki kızamıkçık hastalığı otizme yol açar. Bunların yanı sıra bebek doğum öncesi annenin karnındayken psikolojik problemler, huzursuzluk, korku, panik ve duygusal kargaşa otizme neden olabilir.
Atipik otizm bazı yönleriyle otizme benzer ama otizmden daha az şiddetlidir. Bazen otizmden oldukça uzak görülebilir. Atipik otizmin belirtileri: göz teması kurmada zorlanma ve kaçınma, sözlü ya da beden dili iletişimde güçlük çekme, tekrar eden takıntılı davranışlar, anormal sosyal davranışlar ve sosyalleşmede zorlanma, motor gelişim problemleri, görsel ve mekansal algıda problemler. Atipik otizm, yüksek işlevli otizm olarak bilinen Asperger sendromundan ve otizmin orta ya da ağır spektrumundan farklı olarak daha az belirti gösteren otizmin bir alt türüdür. Halk arasında silik otizm, yalancı otizm, geçici otizm, yarı otistik gibi tanımlar kullanılmaktadır. 20 yıldır engelli sorunlarıyla ilgilenen bir birey olarak bu konulardaki deneyimim birçok profesyonelden, doktordan ve eğitimciden çok daha fazladır. Bundan dolayı dinlemenizde fayda var arkadaşlar. Eskiden otizmli veya atipik otizmli çocukların görülme sıklığı 10 binde 1 iken bu rakam günümüzde maalesef 60 çocukta 1'e kadar düşmüş durumda. Bu tanı bu kadar sık görülmeye başlandığı için devletin sıkı önlemler alması gerekiyor. Bir kadın hamile olduğunu anladığı an kadın doğum doktoru anneye annelik kiti vermeli. Bunu da Sağlık Bakanlığı sağlamalı. Kitin içinde hem anne hem de babayı ilgilendiren kitapçıklar olmalı. Bebeğin sağlıklı olması için hamilelik boyunca hem annenin hem de babanın nasıl davranması gerektiği vurgulanmalıdır. Örneğin kadın hamile olduğunu öğrendiği an otizme veya atipik otizme yol açan stres faktörlerinden uzak durması için uyarılmalıdır. Baba da uyarılmalıdır. Otizmin en büyük nedeni annenin hamilelik sürecinde yaşadığı stres ve psikolojik sıkıntılardır. Bundan dolayı anneyi strese sokan tüm faktörler kaldırılmalıdır. Baba da bu konuda uyarılmalıdır. Annenin beslenmesi ve aldığı ilaçlar da çok önemlidir. Bebeğin doğduktan sonra vurulan iğnelerden, aldığı antibiyotiklere kadar birçok neden otizme yol açmaktadır. Çocuklara verilmesi gereken ilaçlar veya iğneler konusunda devletin mutlaka bir komisyon oluşturması gerekiyor. Özellikle özel hastaneler ticari kaygıların dışında tutularak bebeklere net bir şekilde verilmesi gereken ilaçların altı çizilmelidir. 2 yaşına kadar, hatta 3 yaşına kadar sağlıklı bir çocuk olup da vurulan iğnelerden veya alınan antibiyotiklerden sonra otizm veya zeka geriliği yaşayan bir sürü çocuk bulunuyor. Hamilelik sürecinde veya çocuğun ilk 5 yaşına kadar ne gibi etkenlerden korunması gerektiğini dediğim gibi hamileliğin öğrenildiği haftada anne ve babaya eğitici kit şekilde verilmelidir.
Çocuğunda otizm veya atipik otizm tanısı olduğunu düşünen aileler hemen devlet veya özel fark etmeksizin çocuk psikiyatrlarına başvurmalıdır. Yapılan tetkikler sonucu çocuğa teşhis konulur. Fakat önemli bir konuda uyarmak istiyorum. Atipik otizm tanısı koyulan her 5 çocuktan ikisinin yanlış tanı kurbanı olduğunun da altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Her çocuğun fıtratı, zeka gelişimi, anlık durumu farklıdır. Çocuk psikiyatrları karşılarına alıp standart birkaç sorudan sonra atipik otizmden sadece bir neden dahi bulsalar hemen tanıyı yapıştırıp geçiyorlar. Bu çocuk atipik otizm diyorlar. Çocuk doğduğundan beri ekrana maruz bırakılmışsa veya sağlıklı bir şekilde iletişime geçilmemişse nasıl konuşacağını ve nasıl hareket edeceğini bilmez. Bu çocuklara bir ay bile ekran yasaklansa veya ilgilenilse inanılmaz derecede yol alırlar ve atipik otizm olmadıkları anlaşılır. Ağır otizm tanılarının dışında otizme dair sadece bir veya iki belirti varsa, deneyimlerime binaen konuşuyorum, bu çocuklarla yeterince ilgilenildiği zaman, birebir eğitimle her şey gösterildiği zaman ve tablet, telefon, TV gibi mavi ışık yayan teknolojik cihazlardan uzak bırakıldıkları zaman bu çocukların neredeyse tamamı düzeliyor. Siz çocuğunuzu çocuk psikiyatristine götürdüğünüzde uyguladığı standart birkaç teknik var. Mesela çocuğunuza birkaç komut veriliyor. Onu yapmazsa hemen otizm veya atipik otizm tanısı koyulabiliyor. Çocuğunuz çekingense, nasıl davranması gerektiğini bilmiyorsa, bu gibi tutumlardan dolayı bile atipik otizm teşhisi ile hastaneden gönderilebiliyor çocuk. Dediğim gibi birçok çocukla yetersiz iletişim, az konuşma veya doğduğundan beri ekran maruziyeti gibi nedenlerden dolayı çocuk aslında otizmden değil, nasıl davranacağını bilmediğinden dolayı komut almaz. Bu tür çocukların düzelme ihtimalleri de yüksektir. Şimdi size çocuğunuzu psikiyatra götürmenizden en son aşama olan engelli raporu ve RAM raporuna kadar yaşayacağınız tüm adımları anlatacağım arkadaşlar. Çocuk psikiyatristine gittiniz. Çeşitli testlerden sonra çocuğunuza otizm veya atipik otizm tanısı koyuldu diyelim. Size tanı kodunun yazıldığı bir evrak veriliyor. Bu evrakla sağlık kurulu randevusu alıp bu evrağı onlara sunun diyorlar. Genelde psikiyatrist kendisinin olduğu sağlık kuruluna yönlendiriyor sizi. Eğer ki çocuğunuza çözger yani çocuk engelli raporu alıp bu raporun faydalarından yararlanmak istiyorsanız sağlık kuruluna çocuğunuzu götürüp hemen çözger raporu alabiliyorsunuz. Heyet çocuğunuzu görüyor. Hiçbir soru sormadan cep telefonunuza mesaj gelecek. O mesaja binaen gelip çözger raporunuzu alın diyorlar. Veya e-Devlet'e rapor düşüyor. Oradan da görüp kendiniz raporu indirebiliyorsunuz.
Alacağınız raporla birlikte eğer ki çocuğunuzun birebir eğitim almasını istiyorsanız ilçenizde bulunan ilçe rehberlik araştırma merkezine gidiyorsunuz. Onlar da size ayda 8 saat devletin ücretini karşıladığı eğitim hizmeti için özel eğitim kurumlarına yönlendirme yapıyorlar. Siz RAM raporu alarak özel eğitim merkezlerine gidiyorsunuz ve çocuğunuza ayda 8 saat birebir özel eğitim hakkı alıyorsunuz. Tabi her zaman söylüyorum, bu çocukların hayata daha çabuk adapte olabilmeleri için ayda en az 40 saat eğitim almaları ve bu eğitimleri devletin karşılaması gerekiyor. Arkadaşlar, söylediğim gibi biz yıllardır engelli bireylere ve ailelerine bu konularda yardımcı olduğumuz için tecrübelerimiz üst düzey. Verdiğimiz bu bilgileri devlet olsun, özel sektör olsun hiçbir kurumda bulamazsınız. Bundan dolayı bizi takip etmenizde ve verdiğimiz bilgileri can kulağıyla dinlemenizde fayda var. Otizm veya atipik otizm fark etmez. Çocuğum ileride iyileşecek, bunu biliyorum, fakat ileride bir gün aldığımız çözger raporu veya atipik raporu önümüze çıkar mı? Çocuğumuzun hayatını mahveder mi diye aileler hep düşünceler içindeler. Bu rapor ileride bir gün okul hayatında çocuğumun önüne çıkar mı? İş hayatında çıkar mı? Askerlikte çıkar mı? Veya yurt dışına çıkışta problem olur mu? Evlilik yapacağı zaman önüne çıkar mı gibi düşüncelere kapılıyor aileler. Çocuğunuza 2 yıllık çözger ve RAM raporu veriliyor düzenli olarak. Eğer ki 2 yıl sonunda çocukta düzelme varsa veya bu tanı kalktıysa zaten rapor yenilenmiyor. Ve sadece hastanenin arşiv kaydında ve RAM merkezinin arşiv kaydında kalıyor rapor. Yetkililer dışında kimse göremiyor. Yani ne okul, ne iş, ne askerlik, ne de yurt dışına çıkışta görünmüyor raporlar. Veya çocuğunuzun geçmişte böyle bir tanı aldığı E-Devlet'te de kesinlikle hiçbir şekilde çıkmıyor. Çocuk otizmli olarak kalacaksa ve düzelme olmayacaksa zaten çekinmenize gerek yok. Çocuğun eğitimi için bu rapor şart. Raporların getirisi için de bu raporları almanızda fayda var. Çünkü hayatınızı kolaylaştıracak bir sürü özelliği var çözger raporlarının. Otizm veya atipik otizm fark etmez. Bu tanıma bağlı olarak çözger yani çocuk engelli raporu aldığınız zaman mutlaka süreli rapor verilir. Yani ya 1 yıl ya da 2 yıllık raporlar verilir. Bu raporlarda ÖKGV ibaresi işaretlenir. Bunun da anlamı çocuk ağır engelli yani %90 ve üstü engelli kapsamındadır. Fakat bu durum sizi korkutmasın. Çocukta diyabet bile olsa aynı tanı veriliyor. Yani ÖKGV ibaresinin çocuğunuzda olması demek ağır engelli olduğu anlamına gelmiyor. Sadece çocuğun bazı devlet imkanlarından yararlanabilmesi için verilen bir ibare bu.
Çocuğunuza çözger raporu aldığınızda bu raporla RAM merkezlerine gidip özel eğitim yerlerinden ücretsiz eğitim hakkı kazanabiliyorsunuz. Evde bakım maaşı için sosyal hizmetlere başvuru yapabiliyorsunuz. Maddi kriterleri geçmiyorsanız evde bakım maaşına hak kazanıyorsunuz. Günümüz şartlarında hiç de fena sayılmayacak bir rakam bu. 2024 yılı için 6000 TL civarlarında olacak evde bakım maaşı. Bunun yanı sıra ÖTV muafiyetli araç alabiliyorsunuz. Alacağınız bu raporla. Yani 1 milyon TL'lik aracı indirimli olarak 555.000 TL'ye alabiliyorsunuz. Bu da gayet iyi bir fayda diyebiliriz. Tabii burada unutmamanız gereken nokta, raporun bitmesine son 6 ay kala araç alamıyorsunuz. Raporun süresinin bitmesine 5 ay kaldı diyelim. Yeni raporun çıkmasını beklemek zorundasınız. Yeni rapor alıp öyle ÖTV muafiyetli araç alabiliyorsunuz. Su faturasında %50 indirimden tutun da toplu ulaşım araçlarına günde 10 kez refakatçi ile birlikte ücretsiz binme hakkına, hızlı trenden devlet vapurlarına kadar hepsine ücretsiz binme hakkına sahip oluyorsunuz. Devlet tiyatroları refakatçi ile birlikte ücretsiz oluyor. Türk Hava Yolları, şehirler arası otobüs gibi imkanlardan %25 indirimle yararlanabiliyorsunuz. Ve internet, GSM paketleri, sinema girişleri, müze girişlerinde de indirim uygulanıyor. Ailede sigorta yoksa çocuğa engelli maaşı da alabiliyorsunuz. Yani çıkaracağınız çözgerin sizin adınıza birçok faydası bulunuyor gördüğünüz gibi. Otizm dosyamız bölümünde bu tanı hakkında her şeyi sırayla paylaşacağız sevgili dostlarım. Merak ettiğiniz her şeyi bize sorabilirsiniz.